Evet, başarı sıralamalarından da bahsetmek istiyorum gençler. Bu da bazen karıştırabiliyor, eksik olabiliyor, yanlış bilgiler olabiliyor. Tıpta 50 bin, diş hekimliğinde 80 bin, eczacılıkta 100 bin, hukukta bu sene için 125 bin ancak önümüzdeki seneden itibaren 100 bin olması kararı alındı. Mimarlık için 250 bin, öğretmenlik için de 300 bin, mühendislik için 300 bin. Bazı mühendislikte su, orman, ziraat mühendisliklerinde de bu 300 bin sınırlaması yok. Hangi puan türündeyse o puan türünde o sıralama geçilmiş olması lazım. Aksi durumda zaten tercih kılavuzuna ÖSYM'nin aday işlemlerine gidip tercih yapmaya başladığınızda puanınız, sıralamanız 50 binin altında değilse, 51 bininci ise, 50.000.001. ise şey yapamıyorsunuz, tercih yapamıyorsunuz. Şeyden bakalım, kılavuzdan, YÖK Atlas'tan bakalım durum. Evet, YÖK Atlas'ı açtık. Sayısala gelelim. Diyelim ki tıp. Evet, tıplar burada gördüğünüz gibi. Dediğimiz anda yemedik. Tıp dediğimiz anda buradaki görüyorsunuz. Tıbba doğru gittiğimiz zaman da 40 bin gibi bir durum. Tıp mühendislikleri girmiş araya. En düşük tıplara girdiğiniz zaman ücretlisi bile 49 binlerde. Hatta arada işte Kıbrıs'taki dolmayanlar vesaireler de mevcut. Yakında Üniversitesi Kıbrıs'ta olmadı. 49 59 kişide 49 kişi kaydolmuş, 10 kişi kayıt olmadığı için dolmadı görünüyor. Büyük ihtimalle 60 bin olmuş olsaydı dolmuş olacaktı. Kontenjanı dolduğu için, başarı sırası dolduğu için yapacak bir şey kalmıyor. Mimarlık diyelim. Gördüğünüz gibi mimarlıkta da devam ediyoruz. 40 bin, 50 bin, 60 bin diye devam edersek de dolmadı diyor, dolmadı diyor. 5 kişi de 1 kişi en düşük, 80 kişi de 12 kişi. Mardin Artuklu Devlet Üniversitesi dolmadı. Neden? 250 bin sıralama, belki 300 bin olmuş olsaydı burası dolmuş olacaktı. Belki 350 bin olmuş olsaydı burası dolmuş olacaktı. Gördüğünüz gibi başarı sırası kıssası bu duruma yarıyor. Eğer yeterli puanı sağlamadıysanız başarı sırasından faydalanamazsınız ya da tercih yapamazsınız. O sıralamaya ulaşamazsanız, orası boş bile olmuş olsa tercih edemiyorsunuz. Ya da başka bir bölüme bakalım. Yine eşit ağırlıktan bakalım. Tercih sayfası, lisans tercih sayfası, eşit ağırlık. Bizim mesela psikoloji için bakalım. Psikoloji dediğimiz zaman 700 binlere kadar 50 burslularda bölümler var gördüğünüz gibi 700 bin, 600 binlerde 50 burslarda, ücretlilerde durum söz konusu. Ama aynı durum rehberlik için bakalım. Çünkü rehberlikte ne var? 300 bin sıralaması olduğu için en düşük rehberliklerde gördüğünüz gibi şöyle mefre falan gelmiş. 290 binlerde ücretleri bitiyor çünkü bir şey var. Nedir o? Başarı sıralaması var. Başarı sıralaması budur gençler. Bazı bölümlerde bu şart vardır. Zaten burada da ünlemli olan bölümlerde başarı şartı olduğunu belirtiyor. Ünlemsiz olanlarda da bir başarı şartı yok. Şöyle yapalım hatta. Sayısalda biliyorsunuz bazı mühendisliklerde, bak mühendisliklerde bunlar başarı şartı olan mühendislikler gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz şöyle mühendisliklerde. Arada başarı şartı olmayan bir mühendislik görürsek orman diye yazalım o zaman direkt bakalım. Evet, gördüğünüz gibi orman mühendisliğinde bir başarı şartı yok. 400 bin lira kadar durum devam ediyor. Hatta orman mühendisliğinde daha önce anlattığım ne var? YÖK bursu var. Evet, başarı şartı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar gençler. Başka bir soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.